Herkese selamlar arkadaşlar. Shiba'nın merak edilen yakımlarla alakalı videosu sonunda geldi. Şimdi yakımlarla Shiba bir sente nasıl ulaşabilir? Şu anki Shiba'nın matematiksel durumu yetmiş sent civarında iki nokta sekiz milyar dolar piyasa değerimiz var. Dolaşan arzımız üç yüz doksan dört trilyon değerinde. Şimdi yüzde on yakım yapıldığını düşünürsek dolaşımdaki arzımız üç yüz elli beş trilyona kadar geriler. Fakat fiyatımız öyle çok yükseklere çıkmaz. Ne olur? sıfır virgül sıfır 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 yetmiş sekiz seviyelerine kadar çıkabilir. Peki devam edelim. yüzde elli yakım yapıldı diyelim ki. Bu zamanda fiyatımız sıfır virgül sıfır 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 on dört. Yani iki x yapmış oluruz dolaşımdaki arzımızın iki yüz trilyon olduğunu varsayarsak. Diyelim ki yüzde elli yakım yapıldı ve üzerine Dogecoin'in piyasa değeri olan otuz altı milyar dolara ulaşıldı. Bu seferki seviyemizde arkadaşlar sıfır virgül sıfır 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 on sekiz, iki sıfırı atarız ve Dogecoin'in piyasa değeriyle yüzde elli yakım yapıldığı zaman yaklaşık on üç x yapmış oluruz. Şu anda bin dolarınız varsa ortalama olarak on üç bin dolar değerine ulaşır. Devam ediyoruz. yüzde elli yakım üzerinden Cardano'nun değerine, üçüncü sıradaki Cardano'nun değerine, A D A'nın değerine ulaştığımız zaman da arkadaşlar sıfır virgül sıfır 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 kırk beş seviyelerine, yani otuz iki kat yapmış oluyoruz. bin dolarımız otuz iki bin dolar olmuş oluyor. Peki Ethereum'un değerine geldiğimiz zaman da sıfır virgül sıfır sıfır on sekiz, bu da yaklaşık yüz yirmi sekiz kat yapmış oluyor anlamına gelir. Bu söylediklerimiz tabii ki rakamsal ifadeleridir arkadaşlar. Peki yüzde seksen yakım yapıldı ve Ethereum'un değerine ulaştık. O zaman da arkadaşlar sıfır virgül sıfır sıfır kırk altı seviyesine geliyoruz ki bu da, e, Shiba Coin'in şu anda bin doları olan birine üç yüz yirmi sekiz bin dolar kazandıracağı anlamına gelir. Peki son olarak da bir sente ulaşmamız için arkadaşlar yine Ethereum, e, değerinin, piyasa değerinin üzerinden yola çıkacaksak üç yüz yetmiş beş milyar dolarlık piyasa değerimiz varsa dolaşımdaki arzımızın yüzde doksan yakılarak yaklaşık otuz yedi trilyona kadar gerilemesi gerekiyor ki bir sente ulaşsın arkadaşlar. Bu da Shiba'nın şu anki yatırımcısına bin doları olan birine yedi yüz on dört bin dolar, yani yedi yüz on dört x yaptıracak anlamına gelir. Tabii ki bunlar uzun vadeli hedefleridir. Olmayacak hedefler değil ama çok zor hedefler. Kesinlikle yani böyle olacak demiyoruz.
Fakat böyle bir sent olması için gereken e, bütün işlemler şu anda önünüzdedir arkadaşlar. Umarım en kısa zamanda yakımlarla alakalı bilgiler gelir. Bizler de aydınlanırız. Teşekkür ederim. Farklı sorularınız, yorumlarınız varsa lütfen yorumlarda buyurun. Instagram hesabımı ve diğer kripto paralarla alakalı e, YouTube hesabımı, ikinci bir YouTube hesabımı açıklamada bırakacağım. Teşekkürler arkadaşlar. Şibacılara buradan selamlar.